TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine bize bir süredir ara <laughs> verdiğimiz elektrikten, e, prizden internet dağıtma işine geri dönüyoruz.
Evet, Powerline işine geri dönüyoruz. İki üründe birden.
Evet.
Linksys'in, Cisco'nun artık bir markası Linksys.
Hı hı.
İki tane e, ürünümüz var. E, biri Wi-Fi'li, biri değil. O yüzden iki tane.
Hı hı.
Şimdi önce Wi-Fi olmayandan başlayalım.
Tamam.
Bu daha da yeni bir ürün zaten. Linksys'in P L E K beş yüz.
Hı.
P L E K beş yüz. Aslında içindeki parçaların her birine P L E beş yüz deniyor da böyle kit oldu mu P L E K beş yüz oluyor adı. Linksys'in bu yeni çılgın tasarımlı kutularından biriyle geliyor. Açıyorum. Biz hep unboxing de yapmış oluyoruz. Murat, Türkçe kullanım kılavuzu var. Yazılımı var. İki tane de adaptör geliyor. Bir de Ethernet kabloları var. Onları hiç çıkartıp karıştırmayacağım şimdi kafayı. Bir buçuk, şey, bir metreye kadar Ethernet kabloları geliyor. Murat görüyorsun, ikisi birbirinin aynı. Hani alıcı verici şey farkı yok bunda. Her şeyle birbirinin aynı. P L E beş yüz iki tane adaptörü. Şimdi ne güzel özellikleri var. Bizim daha önce incelediğimiz bu beş yüz megabit falan destekleyen adaptörlerle dalga geçmiştik. Çünkü şu Ethernet portları yüz megabitti. Kendileri beş yüz megabit bağlantı kuruyorlardı. Saçma bir durumdu. Şimdi Linksys bu komik duruma düşmemiş. Bunlar gigabit Ethernet.
Hmm.
Şimdi iyi olmuş, dediğim gibi komikti çünkü. Yine dalga geçerdik yani <laughs> affetmezdik. Bunlar gigabit Ethernet. Tek port görüyorsun.
Evet.
Bunda Wi-Fi falan yok. beş yüz megabit bağlantı kurabiliyor iki cihaz arasında. Olabilecek en basit sistem. Hani daha önce kırk kere anlattığımız şey. Bunu sen ya da bunu diyeyim işte. Ethernet kablosuyla senin evindeki router'a bağlıyorsun. Fişe takıyorsun, prize takıyorsun. Onu da kullanacağın cihazın olduğu yerdeki prize takıyorsun. Cihaza mesela televizyona, işte Wi-Fi olmayan ama Ethernet olan televizyona ya da Xbox Wi-Fi'den iyi, P S üç Wi-Fi'den iyi verim alamıyorsun diyelim. Bunu onun Ethernet portuna bağlıyorsun. Oluyor, bitiyor. Bağlantı kuruluyor. Hiçbir ayar gerekmiyor. Hiçbir ince ayar yapman gerekmiyor. Çok istersen yüz yirmi sekiz bit encryption destekliyor. İkisini üzerlerinde düğmeleri var. Eşleyebiliyorsun. Güvenli olsun. Hani komşu da bir tane takıp komşuya çıkmıyor ama hani yan odada, ofiste diyelim.
Hı.
Yan ofiste bir tane de takıp bağlantıya ortak olmasınlar diye şey yapıyorsun. Şifreleme yapabilirsin. Ee, Murat, bunlar switch mantığıyla çalışıyor. Yani bunları sen ağına taktığında bunların birer I P numarası yok. Ağda göremiyorsun. M A C adresleriyle birbirlerini buluyorlar. Ee, dolayısıyla hani router'a bunu taktım. Elektrikten gitti internet diyelim. Buradan da işte Xbox'a gitti. O Xbox'ın I P'sini buradaki router veriyor.
Hı.
Bunlar I P falan vermiyorlar. Ya bu tam anlamıyla aslında yaptığın iş Ethernet kablosunu sanal olarak uzatmak.
Hı hı.
O yüzden dediğim gibi bunlar I P verme falan özelliği yok. Yine yönetimi kendi cihazından yapacaksın. Bunlar şeffaf, ağda gözükmüyorlar. Ee, bu tür cihazlar devamlı, ha bunlar bir kere, bu şunu söyleyeyim, yeni falan dedim ya. Homeplug A V iki standartında bunlar. Daha önceki şu anda piyasada olan bütün cihazlar hemen hemen Homeplug A V standartında. Bu bir yeni nesil. Şimdi Murat, bu tür cihazlar devamlı elektrikte kalacakları için tabii güç tüketimi önemli. Ben ölçtüm, üç watt civarı bir şey görüyorum. Hani, hani beklerken iki wattlara kadar düşüyor. Aktif olarak veri transfer ederken üç wattları falan çıkıyor. Ortalama üç watt'te. E iyi yani, şu anda bir sürü lamba, gece lambası üç watt çekiyor zaten.
Doğru.
O yüzden üç watt kabul edilebilir. Tabii iki tane olacak, altı watt. Performans ne? Şimdi ben bunu bağladığımda o evin çeşitli yerlerinde denedim. Murat, iki yüz yetmiş megabitten, ki şimdiye kadar gördüğüm en yüksek rakam, en fazla yüz küsur görmüştüm başka cihazlarda. iki yüz yetmiş megabitten yirmi megabit'e kadar değiştiğini gördüm bağlantı hızının. Ee, tahmin edeceğin gibi uzaklaştıkça, araya, aradaki mesafe arttıkça, araya bağlantılar girdikçe bağlantı hızı düşüyor. iki yüz yetmiş megabit çok iyi bir rakam ama anca işte hemen yan odada falan aynı kutuya bağlı, bu ata bağlı prizlerde o kadar görebiliyorsun. Ee, dediğim gibi hani en arka odadan salona kadar uzadın mı yirmi beş megabit'e kadar düştüğü oluyor. Ha biz Powerline bölümlerinde konuştuk. Dedik ki bunu performans için düşünmeyin. Bu sorun çözmek için bir teknoloji. N A S bağlamayacaksın buna. Yani dediğim gibi bağlantı hızı düşebiliyor. Performans alamazsın.
Hı.
Ama oyun oynuyorsun Xbox'ta yirmi megabitle mis, zaten internet bağlantın yirmi megabit değil ki.
Yani.
Misler gibi oynarsın. Film lokalde ya da internetten film izliyorsun. yirmi megabitle izlersin. Hatta hani bitrate'ine bakar ama bin seksen p bile izlersin. Mantıklı bir bitrate olduğu sürece. bin seksen p internetten çektiğin filmler altı yedi megabit genelde. Dolayısıyla yirmi megabit işini görür. Dosya aktarmayı bekleme ama oyun için, internet için işte odalara, merkezi bir evde sunucun var, odalara stream edecek, herkes evde film seyredecek. O iş için o işi görür.
Hı hı.
Ve dediğim gibi yazılımı var, kuruyorsun, bağlantı hızını görüyorsun, bunlara isim verebiliyorsun, işte salon, oturma odası falan diye.
İyi.
E, şifreyi verebiliyorsun. Fakat hani hiçbiriyle uğraşmak zorunda da değilsin.
Tasarım da hoş olmuş.
Değil mi? Topraklı priz yapmış ama genelde bunlar toprak hattını kullanmıyor. Tabii şeyi söyleyelim. Şimdi bir sonraki cihazda daha çok bu konu gündeme gelecek. Murat, şimdi bunu taktın mı maalesef ikinci prizi de örtüyor yalnız.
Öyle tabii.
İkili, ikili prizde denedin mi?
Gitti.
Yani bu maalesef biraz daha şu kısım, şu kısmı tıraşlayabilselermiş daha iyi olurmuş.
Ee, o bakımdan hani şey var ama tasarım iyileşmiş kesinlikle. Ben bir de şeyi söyleyelim, bu cihaza özel değil. Genel olarak biliyorsun Powerline konusunda. Kendi sigortalı prizler var ya, Surge Protector, akım, akım koruyucu denen prizlerle çalışmıyor.
Evet. Hı hı.
Normal hani uzatma kablosu değil sorun. Ya da işte üzerinde açma kapama düğmesi olan uzatma kablosu değil. Sigortalı prizlerde çalışmıyor. Hep şey konuşulur işte yan daireye gider mi falan diye, gitmiyor çünkü sayaç elektrik tesisatının şeyinden ötürü. İki daire aynı şey değil. Herkesin kablosu sayaç, binanın altında sayaca gidiyor.
Hı hı.
Sayaçtan geçmez bunun dağıttığı internet.
Hı.
Dolayısıyla yan daireye gitmez. Onu da söyleyelim. Ee, bu Murat, günahı ne dersen <laughs> doksan dolar artı K D V bu set.
Set.
Tamam, zaten bu cihazlar için bu fiyat.
Böyle.
E bir de Linksys'in gayet güzel bir ürününü almış oluyorsun. Çok hafif ısınıyor ama normal, hani o ısıda hep bir ılık bir şekilde kalıyor. Tamam. Bence iyi olmuş. Yani ben bunu beğendim.
Hı hı.
Ben bir de böyle hani Wi-Fi olmayanları ekstra beğeniyorum. Çünkü hani çok pratik. Takıyorsun, kullanışı ayar mayar yapmadan interneti bir yere götürmen lazım. Takıyorsun götür. Ethernet'i, internet de demeyelim aslında, ağı götürmen lazım.
E, doğru. Doğru.
Götürüyorsun. Şimdi
Datagate bu arada.
Datagate Linksys ürünlerini Datagate satıyor.
Hı hı.
Türk, yazılımı falan Türkçe değil ama dokümantasyonda Türkçe sağlamışlar. Hemen ikinciye geçelim. Hızımızı aldık. Murat, ikincisi P L W K dört yüz.
Hı.
Şimdi bu W Wireless'ın W'su olduğunu tahmin edersin. Bu cihaz üzerinde de şekillerinden gördüğün gibi aynı işi kablosuz ağıyla da yapıyor. Şimdi bak, bu P L W K dört yüzü açınca <laughs> bir kere iki cihazın birbirinden farklı olduğunu görüyorsun.
Maşallah. <laughs> Farklı.
Şu, bu cihazda Wi-Fi var.
Hı.
Yani bunu odaya takacaksın, internete götüreceğin yere takacaksın. Bu, e, bunun aslında ismi P L E dört yüz. Onlar P L E beş yüzdü.
Hı.
Bu P L E dört yüz. Bu aslında onlardan çok farksız, farklı değil. Şey, Ethernet tek portlu adaptör. Bunu router'a takıyorsun. Yani bu Ethernet, elektrik hattına interneti veren cihaz, verici diyelim. Bu da işte odalara takacağın uzatma parçası. Çünkü bunun kendi, bu aynı zamanda bir router. Bunun şeyi var, e, Wi-Fi var. O yüzden de L E D'leri falan daha fazla görüyorsun.
Hı hı.
Şimdi büyük Murat, yani bunda topraklı kullanılmamış ama o kadar büyük ki bunu prize taktığında hani o grup prizin öbür prizleri gidiyor yani.
Büyük.
Hiç <laughs> şansın yok.
Evet.
Hiç şansın yok. Ya şeyi bile kurtarmıyor. Şimdi bir de Türkiye'de şey vardır. Türkiye'de o altılı yedili priz alırsın ya, onlar hep açılıdır.
Evet.
Düzünü bulamazsın hiçbir zaman.
Düzünü ben Almanya'dan <laughs> bulup alıyorum. Almanya'ya gittiğimde priz getiriyorum Türkiye'ye. Herkes deli diye bakıyor. Fakat düzleri genelde duvara falan monte ettim mi düzenlemesi daha kolay. Ondan alıyorum. Ben onunla da denedim. Maalesef yanları kapatıyor.
Hmm.
Açılıyla da denedim, her şeyi <laughs> kapatıyor. Büyük. Ya bunların bence kablolu olması lazım.
Kesinlikle.
Kablosunu takacaksın. Bunu istediğin yere koyacaksın. Her neyse. Murat, bunların portları yüz megabit. Gigabit değil.
Hmm.
beş yüzde olduğu gibi.
Levent abi bu eski model değil mi?
Bir önceki model bu.
Hmm.
Bir önceki model şey, kutu tasarımından anlarsın zaten yeni tasarımı.
Farklı.
Ama bu piyasada hala aktif olarak satılan bir model.
Hmm.
Yani piyasadan kalkmış ürün değil. W P S desteği falan var. Tabii wireless işin içine gelince. Ee, bu portlar dediğim gibi yüz megabit, gigabit değil. Yine bir yönetim yazılımı var. Bunun Broadcom chipsetli. Bunun birbiri arasındaki bağlantı hızı iki yüz megabit. Öbürünün beş yüzdü.
Hı hı.
Wireless üç yüz megabit destekliyor. iki nokta dört gigahertz'te üç yüz megabit'e kadar destekliyor. Bu Homeplug A V standardında. Ee, W P S'ten falan bahsetmiştim. Kullanırken Murat bunda yüz seksen megabit'e kadar hızlar gördüm. Yani öbürü aynı portlarda test ettim. Yani P L beş yüzün biraz daha bağlantı hızı yüksek. Ha, ama yüz seksen megabit yine çok iyi. O da ayrı mesele. Güç tüketimini ölçtüm.
Hı hı.
İşte beklemede üç watt, aktif olarak çalışırken beş watt gibi bir tüketim var.
Hı. Hı hı.
İyi yine. Yani on watt'ın yarısı çok iyi. Ee, router özellikleri, şimdi iki çeşit konfigürasyonu var. Birisi yazılımın içinden çok basit ayarları yapıyorsun. Yine bunlara birer isim verebiliyorsun, şifre verebiliyorsun birbirleriyle. Tabii şeyi de biliyorsun, ikisi için de söyleyelim. Hani şundan üç kutu satın al, bütün prizlere tak, tabii ki destekliyor. Bunun için de aynı şey geçerli.
Tabii.
Birden çok cihaz alabilirsin. Ee, router kısmı çok I P v altı falan destekliyor ama bir yandan da hani öyle çok kapsamlı işte dinamik D N S falan öyle şeyler destekleyen bir şey değil. Ee, özellikleri yok. Kendi şifreni veriyorsun işte W P A iki falan şifrelemeni koyuyorsun.
Hı hı.
Odaya dağıtıyor. Murat, bunun da fiyatı, yani piyasada çok değişen fiyatlar gördüm ama ortalamada internetten bakıyoruz biz. Ekim ayının ilk haftasındaki fiyatları söylüyoruz, onu da söyleyelim. yüz yüz on dolar arası bu seti alabiliyorsun. Bütün bu dediğim gibi set halinde.
Senin bugüne kadar incelediğin ürünler arasında bunun bir üstünlüğü var mı?
Valla yani çok özel bir şey yoktu. Çünkü
Çünkü şu boyutu e, hani mantıklı hale getirmek için bir şeyler düşünüyorum da.
yok yani o ha şey diyebilirsin işte arayüzü falan girdin mi tamam yine yazılımında Türkçe yok ama dokümanlarında Türkçe var. Arayüzü falan doğru düzgün.
Hmm.
Hani Linksys her zaman o bakımdan zaten iyi oluyor. Çünkü çok feci arayüzü olan yazı, cihazlar da gördük biz.
Doğru.
Ee, ya da nasıl söyleyeyim hani şimdi piyasada her firmada artık bir powerline var.
Var.
Ama öyle cihaz var ki yani adam dokümantasyonu rarlı olarak veren firma da var.
Hmm.
Yani Linksys'te öyle amatörlükler olmuyor tabii ki. Ama bu söylediğim fiyat da şey, yani bu kategorinin fiyatı. Wi-Fi'lılar arasında bu fiyat pahalı değil.
Değil.
Bu fiyat pahalı değil. İhtiyacın, ya Murat burada şöyle, ihtiyacını düşüneceksin. Çünkü benim sana bahsettiğim keşke kablolu olsaydı dediğim tek cihaz Western Digital.
Hmm.
Yani o da artık piyasada var mı bilmiyorum. dört portluydu o. Onun dışındakiler böyle. Yani şimdiye kadar kaç tane inceledik hep böyle.
Böyle de bu, bu çok büyük abi.
Ama Netmaster'lar da büyüktü hatırlarsın.
Ama bu çok büyük.
Tenda da büyüktü. Büyük yani ergonomik değil bu şey.
Değil.
Bir tek şimdi önümüzdeki haftalarda Asus inceleyeceğiz. Asus da yine kocaman ama ne yapmış biliyorsun, buraya priz koymuş.
Ha, evet.
Fakat orada da mesela kimi arkadaşlar şey diyorlar. Kullanan, satın almış olan arkadaşlar o prize de bir şey kullanmaya kalktın mı performans düşüyor diyorlar.
Ha, deneyeceğiz.
Deneyip göreceğiz. Biz deneyip göreceğiz. Sonuçta bu powerline'ların bence komple şeyinin değişmesi lazım. Yani bütün firmaların oturup...
Dediğin doğru Levent abi ama bizim incelediklerimiz de genelde yani bu enlemesine büyük. Onlar şöyle derinlemesine büyüktü.
Evet, evet, evet.
O biraz daha kur. Bu senin dediğin gibi iki prizi birden götürüyor.
Evet.
Bir de kendisini götürüyor.
Tabii, tabii.
Üç.
Yani şöyle yapacaksın Murat, bunu hani hakikaten kullanmadığın priz varsa ideal şey o, kurulum o.
Kullanmadığın bir prize bulacaksın. Öte yandan
Ya da olmazsa yani ne bileyim elinden ele iş gelen bir adamsın diyelim. İşte bir tane sıva üstü priz takacağım, bunu da oraya koyacağım. Hani eve ek, paralel çekeceğim falan.
hı, anladım. Anladım.
Ee,
Orada tabii Levent abi şunu da söyleyelim. Hani bu tasarımı yapan firmadan bunu da iyileştirmesini bekleriz. Çünkü bu çok güzel.
evet, evet.
Yani bunun yanında bu çok güzel.
Değil mi? Değil mi? Ee, şey farklı. Bu biraz daha şimdi buradaki Cisco logosuna da bakarsan bu daha iş yerine şey.
Es. Evet.
Hani çünkü onda onda Linksys yazıyordur büyük olasılıkla.
Hı.
Bunda Cisco yazıyor.
Doğru.
Onda Linksys mi yazıyor?
Bu Linksys.
İşte yani <laughs> Cisco oldu mu iş yeri kardeşim.
Şöyle yan yana gösterelim. Hı. Baksana abi.
Cisco oldu mu iş yeri. Şey oldu mu Linksys oldu mu ev.
<laughs> Şöyle baktığı zaman
<laughs> Şu hadi aynı işi yapanları karşılaştıralım. Yani ve aynı işi yapıyorlar.
ne yaparsa yap abi.
Hatta bu daha üstün.
<laughs>
beş yüz bir gigabit Ethernet, beş yüz megabit A V iki daha üstün.
Ya. Ha, şu var. Yine de ben açık söylemek gerekirse madem para veriyorum ben e, wireless olanı isterim yani.
Ama ihtiyacın varsa işte.
Ama olduğu zaman da gidip bir daha mı alacağım?
Yani benim, benim wireless iletme ihtiyacım yok evde ama bana şey lazım, bana bu lazım.
Hı.
Çünkü benim bir sürü Wi-Fi desteklemeyen şey cihazım var. Ya da şöyle mesela benim evim, ben evimi özelde sekiz yüz iki on bir N'e geçirmek istiyorum.
Hı.
Yani B'yi G'yi desteklemek istemiyorum. Router'da o modları kapatmak istiyorum. Ee, bir I P kamera var. N desteklemiyor.
Ha.
İşte ne yapacağım? Bunu takacağım. Kablolu bağlayacağım. Olacak, bitecek. Murat, fiyat olarak ikisi de iyi.
Bence de.
Yeni nesili temsil etmesi açısından P L K beş yüz özellikle dikkat çekiyor. Ama hani burada birazcık ihtiyaç şekillendirecek kardeşim. Wi-Fi lazımsa bu, değilse o.
Tamam. Peki <laughs> tabii.
Evet.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.